Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldiniz ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün cehennem yolunu size göstereceğiz. Sen gözlem yerine geç Yiğit. Lan bak burayı yapmayı gene unuttuk.
Peki.
Ee, bir dakika. Şu anda şu anda eğlence yolu açık. Gördüğünüz gibi eğlence yolu. Ee, bir dakika Yiğit. Burada da cehennem yolu açık. Bakın orada eğlence yolu, burada cehennem yolu. Ama bu yola geçmiyoruz. Yani cehennem yolu da bir nevi kapalı. Şimdi Yiğit bize cehennem yolunu aç. Yok, cehennem çukuru kapalı. Pardon. Cehennem yolunu aç Yiğit.
Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi cehennem yolu açıldı. Burada cehennem çukuru açıktı. Hop, cehennem çukuru kapandı. Cehennem yolu açıldı tekrar burada. Ee, şimdi ben bu yolları öyle bir şekilde ayarladım ki arkadaşlar. Onu da anlatmadan geçmeyeyim. Gördüğünüz gibi hepsi kırmızı raydı. Sonradan değiştirdim. Belli bir hız limitimiz var. O hız limitinden yavaş giderseniz öbür kırmızı raya ulaşamıyorsunuz. Hız limitinden hızlı da giderseniz bu sefer ne oluyor? Buraları hızlı geçmiş sayılıyorsunuz. Hem e, tabeladaki süreyi süreden çabuk bitiriyorsunuz. Normalinden çabuk bitiriyorsunuz. Veyahut da bazı yerlerde yavaş gidip eğlence almanız gereken yerlerde özellikle hızlı gidiyorsunuz. Map'ten, yani yoldan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Hemen ben başlangıç platformuma geçeyim. Ee, gördüğünüz gibi burayı göstermiştik. Tekrar iki kol açık şu anda. Ne oluyor? Cehennem yolu birinci kol açık, ikinci kol kapalı, cehennem çukuru oluyor. Bak şunu aç. iki saniye sonra düğmeye bas. Ben gittikten sonra tekrar kapat bunu.
Tamam.
Burada sandıkta vagon var. Neden eksik bu vagonlar? Şöyle koyalım. Buraya kendimi de atayım. F beş diyeyim. Yolla beni. Ya Allah. Evet, gördüğünüz gibi eski haline tekrar dönüyor orası. Raylar çekiliyor, yitiyor. Sonra tekrardan eski haline dönüyor. Evet, şu anda e, şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Cehennem yolu eğlence yolunu da kapsıyor. Eğlence yolu e, sadece şu son gidişi görüyorsunuz. Şu son gidiş şurayı kapsamıyor. Gerisini kapsıyor. Cehennem çukuru ise map'in tamamını kapsıyor. Hem eğlence yolu burası, hem e, cehennem yolunu kapsıyor cehennem çukuru. Eğlence yolu sadece geçen videoda gördünüz. Küçücük iki dakika elli saniye olması lazım. O kadar yer.
Bakın. Burada yavaşladık. Cehennem yoluna atladık. Hop. Gördünüz mü? Şimşek nereye düşüyordu bundaki? Cehennem yolunda komut bloklar var. Komut blok cehennem çukurunda da var. Bakın. Gördünüz mü? Hop, cehennem yoluna girdik. Orası tekrar eski haline döndü. Eğlence yoluna bağlandı orası. Bakın. Evet. Bakın buradan çıktık. Pardon. Bakın. Cehennem yolunun en sevdiğim özelliği bu. Bakın. Gördünüz mü? Ama bunu, evet bakın. Onu yapmam çok zor oldu. Neden? Bakın. Belli bir saniye hız limiti var. O hız limitini yavaşlarsanız anlattığım gibi ee, tekrardan geriye dönüyorsunuz. Yani gidemiyorsunuz ileriye. Hızlı giderseniz de pek bir şey anlamıyorsunuz o yokuşlardan falan. Yani dümdüz çıkıyorsunuz. Ne anladım? Onu herkes yapar. Bakın bakın. Hop yavaşladı. Gördünüz mü? Ben çok sevdim yani. Çok seviyorum bakın bu yolu çıkmayı bir şekilde. Yavaşlıyoruz. Burayı yapması çok zorladı beni ya. Acayip zorladı. Yani tam buralara geliyorum. Buradan çıkmıyor daha. Bunu geriye almam gerekiyor. Hepsini geriye almam gerekiyor. Sırf sadece bu yolda değil. Bakın. Burada yavaşladı. E, kırmızı ray algılamadı. E, onu bir tık geriye çekeyim değil. Orada bir sıkıntı çıksa tüm kırmızı rayları geriye çekiyorsunuz. Asıl sıkıntı olan şey o. Orada bir sıkıntı çıksa bunları da geriye çekmem gerekiyor mesela. Yani çok ince bir ayar çektim. O ayarda beni bayağı bir, yani bir günümü aldı sayılır. Rayları değiştirmek. Buranın hepsi kırmızıydı. Komple kırmızıydı burası. Böyle şu anda bitmişti kim bilir yani cehennem yolu şey olsa, yani bitmemişti de şu anda çok daha ilerledeydim. O yokuşları o şekilde ayarlamam bu yolu iki dakika mı? yedi dakika şu anda. yedi dakika elli saniye değil mi Yiğit?
Evet.
Heh, yedi dakika elli saniye. Eskisi altı dakika on beş saniyeydi. iki dakika falan uzattı. Çok güzel oldu yani. Bakın buralar tekrardan kırmızıydı. Bakın yavaş yavaş burası yavaşlıyor. Bu da nereden baksanız yani bir saniye değildir ama biraz da etkiliyor yani. Yarım saniye bile kar. Bakın buradan gidiyoruz. Şimdi cehennem yolu burada yok. Burada mı son buluyor? Hayır. Tabii ki hayır. Bak. Ha, tekrar oralardan geçiyoruz. Evet tamam. Bak şimşek gösterecektim bak. Buradan dümdüz aşağı iniyoruz.
Bu kırmızıyken e, buraya düşüşünü kırmızı rayken ayarladığım için e, şimdiki raylarda buraya düşüş çok sıkıntı oldu. Ya ileriye düşüyor ya geriye düşüyor. Bir türlü dozunu ayarladım. Evet bakın. Böyle bakın. Hop. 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 Yavaş yavaş ya. Sakin sakin. Ne kırmızı ben de yaparım kırmızı yani. Öbürlerinden bir farkı olsun hiç yoktan. Hop tekrardan çıktık. Bakın buradan tekrar gidiyoruz. Lan istasyona geldik sandım. Şurası cehennem çukurun dedim de ama orası da hem cehennem yolunun hem cehennem çukurunun orası da. Hop. Bak. Buralarda yavaş sakin. Kırmızı olsa şimdiye çoktan bitmişti bu map. O sistemler falan çok iyi oldu ya. Yani düz tren yolu yapması kolay. Asıl önemli olan daha güzel şeyler aklına getirmek. Daha güzel sistemler yapmak. Yani şu sistemler niye ben başımı ağrıtayım? Şu sistemi yaparken zaten e, cehennem yolu aç, açan sistemi yaparken Yiğidin kafadan duman geldiğini hissettim yani. Adam beyni yanmıştı. Çok güzel şimşek çakıyor ama ya. Hop, burada da bir şimşeğimiz vardı galiba. Evet. Bakın yavaşlıyoruz. Burası da biraz zorladı. Yani hızını tam ayarlayabilmek önemli. Bakın yavaşladık. Hop, burada kırmızı yanıyor, hızlanıyoruz. Şu ana kadar hiç hız trenle falan binmediğim için aklıma daha fazla bir şey gelmedi. Bakın hep cehennem çukuruna değil. Ne oldu? Cehennem yoluna geçtik. Cehennem çukuru oradan devam ediyor. Yine ayrıyetten şurası var, aşağısı var, yukarıya tekrar çıkıyor. O yol efsane ya. Benim en sevdiğim yol o yol. Bu yolu da seviyorum ama o yol çok daha güzel. Bu yolun çıkışı, o yolun iç, iç kısmı efsane. Evet, şuradan istasyona geliyoruz. Hop. Bakın. Ne oldu? Ha. Burada olmuyordu pardon. Şimşek yol şey cehennem çukurundan inince o da bir e, şimşek daha çakıyor. Evet, burada tekrardan havai fişekler. Bakın. Hop. Yani şey neydi onun adı? Toprağın üstünde olmasını istemedim ya. O yüzden toprağın altına yaptım. Cehennem yolu da niye bu kadar yavaş geliyor la buraya?
Dokunmayacak mı? Dokun. Bende bir de öyle bir şey var ki arkadaşlar, artık buna çoğunuz da vardır. Simetrik olacak her şey ya. Bu dokunacak yani oraya. Dokunmazsa burayı tekrardan ayarlamam gerekiyor. Artık hastalık mı dersiniz? Hop. Evet. Tamam. Evet. Cehennem yolunda bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Çana tıklamayı da unutmayın.
La sen burada mıydın oğlum? Korktum lan. <laughs> Anasını.